Merhaba arkadaşlar.
Bugün Neşe Ahtapot oynuyoruz.
Evet, biz bugün Mete ile Neşeli Ahtapot oynayacağız. Ama nasıl oynayacağız Mete?
Bak, önce yendeci takacağız, kapısını basacağız. Cımbısını yendeci yıkamaya taşıyacağız.
Aa, o zaman önce yengeçleri yerleştirmemiz lazım değil mi arkadaşım?
Evet, bak böyle yerleştireceğiz.
Hmm.
Sen de yerleştir hadi.
Tamam, hadi birlikte yerleştirelim o zaman.
Tamam.
Hadi bakalım.
Uyudu mu söyle? Şimdi Neşe Neşe Ahtapot oynayacağız ya.
Hmm. Ay, içim geçmiş ya. Ben yine uyuyakalmışım. Ay, şurada üç tane dizdim ben. Yeter mi üç tane? Daha dizmeme gerek var mı?
Var var. Hatta
Oo, çok zormuş ya. Sen dizsene. Oo, ben birazcık dinleneyim. Sen dizince beni kaldır, tamam mı?
geçtim söyle. Uyan sizi uyan.
Ah, ay, uyandım uyandım. Ay, tamam hadi oynayalım o zaman.
Bak burada cımbızımız var.
Ne yapacağız o cımbızı?
Bu yanındaki yıkamamı seçeceğiz.
Tamam, o zaman ilk sen oyna. Ben bir bakayım nasıl oynanıyor diye.
Ahtapotun kafasını basıyoruz. Ahtapotun kafası. Aa, yandı.
Aa, Ahtapot kahkaha atıyor. Niye kahkaha atıyor? Ahtapot ne oldu? Hoşuna mı gitti? Gıdıklandın mı yoksa? Peki, hadi başla o zaman.
Nasıl hangi renkten alsam? Ay, kırmızı aldım ben.
Aa, bravo, bravo arkadaşıma.
Şimdi cımbız sana veriyorum.
Yok yok, yanana kadar. Sen yanana kadar oynayacaksın. Yandıktan sonra sıra bana gelecek. Bir tane daha.
Yandı.
Aa. <laughs> Çok tatlı bu. Çok tatlı bu ya. Bayıldım buna.
Hadi sen de.
Ben böyle alabileceğim mi ya?
Hadi.
Dişlerim çıktı. Mete, dişlerime bak. Oo, yakıştı mı bana bu dişler? Hadi bakalım. Aynı arkadaşım file benzedim.
Hmm, bakalım alabilecek. Aa, bana güldü.
Şimdi ben de. Ben üç almışım. İki almışım, üç dört. Üç almışım.
Ee, ben hiç alamamışım ya.
Ben de hiç alamamışım.
Sen üç tane almışsın işte.
Evet.
Hadi bakalım kim alacak?
Hangi renkten alsam? Aa, ben de dedim.
Aa. Aha, güldü sana da. Hadi ver bakalım bana. Ahtapot, bak seninle ben eski arkadaşız. Lütfen bana gülme. Aa, yine kaybettim. Galiba ben hiç kazanamayacağım. Wow! İki tane birden oldu. Ay.
Söyledim. Acaba bunu döndürdü başa.
Hadi bir daha o zaman.
Aa, neydi?
Aa, sıra bende, sıra bende. Yaşasın, yaşasın.
Evet.
Aa, aldım, aldım. Bir tane aldım.
Hem de turuncu almıştı.
Evet, hem de turuncu aldım. Bakalım yine alabilir.
Dedim.
Ben değmedim ki ya. Sen değdin.
Hayır.
Ama ben değmemiştim ya. Nasıl oldu ki öyle? Oo, tamam al bakalım.
Dedim.
Hey, ben de, ben de, ben de. Arkadaşlar, biz oyunumuza devam ediyoruz. Lütfen Mete ile beni seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Aa, yine mi? Yine mi yakaladın ya?
Evet.
Galiba bu oyunun kazananı belli oldu. Mete kazandı arkadaşlar. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.